Arkadaşlar yeni bir Steal A Brainrot videosuyla karşınızdayız ve gördüğünüz gibi admin tekrardan geldi arkadaşlar, sözünü tuttu ve yine geldi. Evet, dün akşam dedi ki geri geleceğim dedi ve iki x şans getirdi şu anda.
Yuhuu! İki
Arkadaşlar
İşte bu.
şans.
bir şey söylemem gerekiyor. Benim base'imde hiç yer yok. Aleyna da bu sefer alamadı hani bir daha giremez diye. Çünkü yine oyun çökmeye başladı. O yüzden ben bir, birkaç eşyamı acaba şeye mi koysam?
Evet. Kendi ben kendi serverımdayım. Koy koy koy. Ama koyunca onun yerine bir şey alabiliyor musun?
Evet, fuse makinesine.
Hadi koy gitsin Ece.
Evet. Şimdi, aa, evet. Şimdi.
Ana dün beni çağırmıştınız diye. Evet lütfen. Admin, admin, admin. İyi bir şeyler versin.
Arkadaşlar şimdi iyi bir şey varsa alamayacağım o yüzden. Şimdi şu tralları koyayım. Ondan sonra başka ne koyayım yukarıda bakayım. Şimdi arkadaşlar şu trallayı da
Çabuk çabuk koy.
Hadi bakalım.
koyarım.
Çabuk koy Ece.
Aha. Şimdi arkadaşlar ondan sonra yanına da bir tane Brainrot gaz ekler. Onu çalıştırırım. Bakalım içinden ne çıkacak. İçinden ne çıktığı çok önemli değil.
Hadi bakalım.
Yere ihtiyacım var. Çıkan şeyi de satarım. Hani belki kürek gelir diye şu anda şey yapıyorum. Ay bu yüz yetmiş beş K veriyor.
Ya çok büyük şeylerden şey yapmayacakmış.
Ya.
Of, kötü bir şey yaptı. Lütfen admin ne olursun ver. Admin ben dünden alamamıştım.
Ama bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar dün mesela Las Tralaleritas'ı admin vermemişti. Onu dört x şans vermişti. O yüzden belki gelir iyi bir şey.
İnşallah ya. Çünkü ben bugün serverımdayım. Kendi başımayım ve almak istiyorum.
Evet arkadaşlar.
Dün hepsini Ece kapmıştı.
Herkes aha yine on milyarlık şey getirdi.
Ballerina.
Bakayım tralayı da koydum. yüzde altmış dokuz tukan namuzu gelecek ama olsun. Şimdi arkadaşlar hadi hızlıca şey yapmam lazım. Acaba makineye koymak yerine satsam mı arkadaşlar?
İnşallah dört x şans yapar. Aha.
Havaya bakın.
Aa, bir daha bir daha yapacağım diyor. Yaşasın. Hadi bakalım bir kez daha dedi.
Aha yine koşma mı yapacak? on milyara tekrardan teşekkür ediyor arkadaşlar. Ben bu tralları arkadaşlar satacağım zaten.
on milyar vizit için. Yuhu.
Aha.
Artık trallaya ihtiyacım kalmadı.
Trumelo Trelesana geldi. Trumelo Trelesana.
O zaten normal bir şey.
Ne geldi? Bana bir şey gelmedi. Admin bugün ben de alayım ne olur.
Aha.
Hiç benim şeyim yok.
Giraffa Celestra geldi.
Lütfen.
Şimdi ay
Giraffa Celestra.
Bakayım.
arkadaşlar sadece iki şeylik yer açabildim.
Base'imizde neler var? Yuhu! Etkinlik çok güzel. Gökyüzü harika.
Aha bakayım. Aa, tekrardan teşekkür ediyor. Thank you for on milyar visits diyor.
Aha. Tık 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 tık.
Tık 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 tık. Ay yine getirdi yengeçlerini.
Huu!
Yengeçleri severiz.
Yengeçlerin müziği çok güzel.
Yengeç geldiğinde iyi bir şey geliyor.
Yengeçlerin müziği çok güzel.
Ben öyle hissediyorum. Umarım iyi bir şey gelir.
Anam orangutan annesini geldi bana.
Yani üç yer var.
<laughs> Arkadaşlar bu arada e, benim yani ben rebirth attım.
Tamam güzel.
Şu anda rebirth'im için Odin'din istiyor. Ne satsam acaba? Ne satsam? Ne satsam? Ne satsam? Bakayım. İki şeylik yerim var.
Bır bır patapim.
Direkt
Koydun mu şeyi? Makineye füze koy. Füze koy, füze koy, füze koy.
ama fuse'a koyacak tam şey e, şeyleri sattım. Şimdi bekleyin birkaç şeyde bakayım.
Kaç paranız var? Şu, benim otuz milyarım var şu an.
Aha, benim de yüz doksan dört milyar.
Yani, aha dans etmeye başladım.
Aha, evet dans ediyoruz.
Uhu.
Arkadaşlar bu arada zaten iyi bir şey gelirse, dün beş tane bir şey geldi herhalde.
Lütfen admin, lütfen.
Eğer iyi bir şey gelirse ben tekrardan böyle gözümün önüne ilk gelen şeyleri satarım.
Evet.
Şu tralları falan satarım. O yüzden sorun yok yani.
Hı hı.
Ay beni ısırdı. Bu arada lav çarkınızı da döndürmeyi unutmayın. on bin lava blok sorusu.
Aha.
Aa getirdi.
Ver ver.
Lava blok
Lucky Block.
Çabuk.
getirdi.
Lucky. Lucky
Alıyorum.
yirmi beş milyar mı?
Evet, lucky block.
Block geldi.
Yo milyon.
Ay arkadaşlar bir tane yerim doldu bile.
Aldım ben. Aldınız mı?
Hadi bakalım.
Efe aldın mı Lucky Block?
Aynen aynen aldım.
Bilge sen aldın mı Lucky Block? Bilge aldı mı acaba?
Aha, arkadaşlar ben şimdi bu lucky bloğumu aldım.
Al, almış.
Gördüğünüz gibi lava getirdi bir de.
Bilge bile kendine server açtı.
Lavalar çok güçlü oluyor bu arada arkadaşlar.
Evet.
Gördüğünüz gibi bu yüz K verirken bu altı yüz K veriyor.
Hemen açabiliyor muyuz?
Büyük ihtimal şansı var. Aa, dört x luck, herkes dört x luck hiç, e, luck'ı soruyor dedi. Ve yirmi beş dakikalığına dört x luck'ımız hayırlı olsun.
Evet. Bir tane daha Lucky Block geldi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ucuz olanı geldi.
Bana gelmedi. Bana daha bir şey gelmedi arkadaşlar. Aa, aa şeker bubblegum'ı getirdi. Şimdi arkadaşlar.
Lütfen, lütfen, lütfen dünkü gibi.
Şuna bakar mısınız? Yukarıda bir tane yerim kaldı.
Bir tane, bir tane bile olsa, çünkü dün var ya, dün gelen sandalyeyi hatırlıyor musunuz? Çok değerli.
Aynen.
Aşırı değerliydi.
Evet, bende o sandalye var şu an burada.
Evet ya. Of, çok moralim bozuldu sandalye alamadım diye. Bugün de değerli bir şey gelsin lütfen.
Aa, Yunuslar getirdi.
Yuppi.
Aa, bu arada bir şey
Aha, bir Lucky Block daha.
Tralala orkala orkala.
söyleyeceğim.
Ne oldu?
Arkadaşlar o Orçun'un bir okalele okalası var. Ben YouTube'da araştırdım. Dörtlü okalelo yap yapabiliriz şu anda. Yani üçlü okalelo yapabiliriz. Arkadaşlar böyle yan yana geçiyormuşuz. Böyle şey bittikten sonra yaparız. Çok güzel oluyor. Ha. Aha, Lava Los Orcalitos. Oha! Lava Los Orcalitos spamlayacağım mı?
Ne geldi?
Öyle bir şey dedi. Arkadaşlar yani Los Orcalitos ama lava hali. Yani spamlayacak bence.
Ay kaç tane yerim var? Yerime bakayım.
Ay benim iki tane, bir tane yerim kaldı. Ona da bunu alırsam ne yapacağım?
Ne
Aha.
Şu lava bloklarımı satayım mı acaba ya?
bilmem. Ne yapacağım?
Ne yapacağım? Ay Orçun. Getirdi. Los Orcalitos hem de lav getirdi.
Hemen almayın.
Aha.
Hemen almayın. Hemen almayın.
Şu an evet sona kadar gitmesini bekleyeceğim. Biraz bir şeyler çarpsın. Şimdi onu şey ısırdı. Tralla ısırdı. Şimdi bir şeyler daha çarpsın. Çok efekt yok ama. Aa, benimkisi bubblegum'lı olmadı ama arkasında köpek balığı şeyi var.
Yaşasın! Hem bubblegum'lı hem Los Orcalitos'um oldu. Yaşasın!
Wow!
Ay Allah, çok mutluyum.
Ay o, o kalelo getirdi.
Uy Allah'ım.
Arkadaşlar gidip satıyorum bu arada şunu.
Aha.
Yaşasın! Orkalero orkala!
Tamam, Trippy Troppa'yı sattım.
Orkalero orkala.
Arkadaşlar ya normalde ben Aleyna'yı söyledim. Aleyna'nın biraz yeri olduğu için alır mısın dedim. Aleyna maalesef alamadı arkadaşlar. Çünkü Aleyna'nın da yeri kısıtlıydı.
Evet.
Aha, bir şey getiriyorsun galiba admin. Ha, gökkuşağı getirdi, tamam.
Ana kafama o kadar çok takıldı ki diyor şarkı diyor Ece. Bugün diyor alışveriş merkezine gittiğimde bile ve sesli sesli söylüyordum diyor.
Aa. <laughs> Arkadaşlar admin alışveriş merkezine gitmiş ya.
Hop şöyle bunu da.
Evet. Alışveriş dedi herhalde şey markete gitmiş.
Harbiden ya.
Arkadaşlar on dakikası kalmış. Lava bloğu mu? Eğer lava bloktan sonra iki yerim olacak tekrardan. Haydi bakalım.
Allah'ım dört x şans. Çok güzel ya. Allah'ım benim de loko lokolarım benim de var.
Çok iyi ama yerim yok.
Aa, zıplıyorum.
Arkadaşlar keşke yerim olsa.
Ece bak.
<laughs> Arkadaşlar ya admine bakar mısınız?
Çok güzel.
Şimdi
Her şeyi doldurdu. Çok eğlenceli, çok eğlenceli, çok eğlenceli, çok
Marino Mala.
evet.
eğlenceli, çok eğlenceli.
Şu an sizin de Los Orcalitos'unuz var mı?
Bir kere spawn ettiğim, evet
Sandalye mi?
Hı.
bence ona geliyor çünkü sadece bir, bir tane
İşte bu.
Ay arkadaşlar.
spawn ettiğim için herkes diyor. Evet, evet, evet. Bak sandalye.
Sandalye getirdi. Yapacak bir şey yok. Şundan bir tane daha satacağım.
O
Sandalyeyi aldım.
Şu Mateo'yu
Sandalyem oldu,
sana da sana derli.
sat...
sandalyem oldu.
Ay yok, bunu satıyorum. Arkadaşlar sattım.
Çabuk ol, çabuk ol.
Şimdi biraz efekt çarpmasını bekleyeceğim.
Bilge, aldın mı?
Hiç efekt çarpmadı çünkü. iki yüz yetmiş beş K getiriyor.
Ay resmen.
Efekt çarpsın biraz.
Nasıl ya? bir nokta yedi milyon getiriyor benimki.
Aa, bana balon geldi, bir nokta bir milyon oldu.
Secret benim.
Benimki de secret.
İşte bu.
Seninki love falan herhalde.
Ee, bakayım Diamond.
Benimki de benimki hiçbir şeyde iki yüz yetmiş beş K getiriyor. Bunu makineye koyacağım ya.
Bana bir nokta bir milyon oldu, işte bu.
Sakın koyma.
Arkadaşlar iki yüz yetmiş beş K getiriyor.
Oh be. Oh be. Sağ ol admin, sağ ol admin, sağ ol admin. Çok mutlu oldum.
Teşekkürler admin.
Bir de cikle, cikleterya gelirse tamam.
Galiba.
Espresso Signora spamladı adam.
Ya bu ne ya?
Woohoo!
Ya ne yapacağım?
yüz kırk bin veriyor.
Olsun.
Olamaz. Arkadaşlar yukarı kata bakayım. Ee, şu kediyi satamam. Ee, buradan Mateo'yu satacağım adamın getirdiği. Maalesef arkadaşlar.
Hayır, Mateo yirmi beş. Mateo kaçlık? on milyon.
Mateo dört yüz elli. Hayır gidiyor gidiyor gidemez.
Tamam, Mateo'yu sat hadi.
Arkadaşlar ya. Of ya. Espresso Signora.
Espresso.
Ya bunu aa,
Ece.
Sinora.
arkadaşlar.
Ece bir şey yapman lazım. Ee, bir şey yap.
Bir şey yapmam lazım.
Fuse makinesine koy kötüsünü. Bir şey yap.
Tamam arkadaşlar ben bir şey yapacağım, merak etmeyin.
Dört tanesini. Cikletere falan gelirse bak aceleden yapamazsın.
Evet bak arkadaşlar aceleden bir şey silemem. Elim ayağıma dolaşır gider şuradaki kapıdan. Bir şey yapmam gerekiyor.
Şimdi düşüne düşüne yap. Düşüne düşüne yap hemen.
Evet arkadaşlar hemen düşünüp yapacağım. Arkadaşlar admin Lavakka Saturnita getirdi ya.
Hani ya bana gelmedi.
Benim şansıma geldi herhalde.
Hayır Ece şanssız çıkıyor.
Şimdi ne satsam buradan?
Ama gold mu yoksa diamond mu yoksa normal mi?
Normal normal. Ay arkadaşlar gitmeden o dindinimi satacağım.
Ha.
Hop tamam sattım. Hemen arkadaşlar acil bir çözüm bulmam lazım.
Lucky Block gelecekmiş.
Aha Lucky Block getirecekmiş.
Aha.
Lucky Block satarsın ya.
Şimpansini Spideri'yi getirdi. Size de geldi mi?
Geldi.
Evet.
yüz milyon.
Chimpanzini Spiderini.
Ne yapacağım? Ne sileceğim?
Sat bir şey sat. Ne bileyim.
Arkadaşlar yukarı kata gidiyorum. yedi buçuk milyonluk bir şeyim var. Onu da sadece admin getirebiliyor. Bu seferlik çıkarıyorum demişti. Onu satayım mı?
Ee, bilmiyorum. <laughs> Çabuk ol.
Bunu satıyorum. yedi buçuk milyonluk gidemez. Şimpanzini Spiderini secret arkadaşlar.
Evet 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 evet. Onu kaçırma. Şimpanzini kaçırma.
Hemen tamam.
yüz milyon.
Şimdi arkadaşlar ben hemen benim arkadaşlar Lavakka getirdi yine ya. <laughs> Of, ne yapacağım?
Aa, çabuk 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 Hayır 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 çabuk.
Ne Satacağım. Ya hayır hayır.
Aha, La Vacca Saturno Saturnita geldi.
Arkadaşlar artık bir şey satamam ki.
Aa, çabuk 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 çabuk. Lavakayı almam lazım.
Hmm, e, şu Lucky Block'umu satsam.
Ece koş.
E,
Evet evet Lucky Block sat. Ben Lucky Block sattım yirmi beş milyonluk.
evet.
Lucky Block sat.
Lavakka Saturna Saturnita.
La vacca Saturno Saturnita.
La, o gelmez.
Arkadaşlar.
Lucky Block sat. Ben de Lucky Block açmadan sattım.
Yoldaşımı çağırdım arkadaşlar oyuna gelip benim eşyalarımı alması için.
Aha.
Coco
Ya arkadaşlar az önce sattığımın aynısını getirdi. Sadece adminin getirebildiği. Ya tumtumcular getirdi.
Aha, Tung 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 Sitos.
Hayır yeter artık.
Tung Tung Sitos.
Hmm, ne satacağım?
Yaşasın. Yaşasın.
Admin hiç olmadık zamanda yapıyorsun her şeyi.
Yaşasın. Yaşasın.
Ay bir diğer orkalalamı satsam bak başka orkalala kalmayacak. Yukarı katta ne var?
Ben o, Odin, Odin dinimi satıyorum ya.
Arkadaşlar Piccola şeyini satacağım. Gidemez.
Odin din din çok geliyor.
Los Tung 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 Sitos.
Aha.
Yani ne yapacağım hiç
Bir şey gelmedi değil mi?
Tung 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 Sitos.
bilmiyorum arkadaşlar.
Aldın Ece. Üçlü tuntunu aldın değil mi?
Evet evet aldım.
Tamam.
kırk milyonluk şey sattım onun için arkadaşlar.
Sigma boy.
Aa evet yine geldi.
Aa, geliyor.
Karakeri kurkur.
Ha, benimki gold oldu direkt.
Benimki de gold. Hah bir şey çarptı sonunda. Hadi yukarıya çık. Ay çıkmadı. Tamam bir şeyler daha çarpsın. Çarp çarp hadi çarp.
Aldım. Oh. Oh.
Aha, trade geldi, çok iyi. Oo, bir nokta dört milyon oldu. İşte bu.
Oh.
Benimki bir nokta yedi milyon hadi.
Ay uçtum, alamıyorum. Hayır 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 hayır.
Aleyna onu kaçırırsan.
Yok kaçırmadım, aldım.
Bitmek üzere. Hadi son bir şans. Artık alıyorum arkadaşlar. Şimdi giderim falan.
Evet.
Aa evet. Blood Road Orkalele Orkala. Bye yazıyor. Bye. Lütfen dört x ver git.
Saat kaçta acaba?
Aa, arkadaşlar saat kaçta bilmiyoruz. Yani admin böyle biz oynarken karşımıza çıktı. Yani her an gelebilir admin. Birazcık gizli bir adam kendisi.
Salı günü. Tamam, salı günü görüşürüz. Salı günü görüşürüz. Oh be, bitti galiba.
Bitti galiba.
Değil mi?
Evet. Sizler arkadaşlar o zaman benim serverıma gelebilirsiniz.
Tamam.
Birlikte dört orkalele ve üç lavakka yapalım. Rüya ben senden eşyalarımı geri alayım yavaş yavaş.
Tamam, geliyoruz.
Şimdi arkadaşlar bir lavakka benden, bir lavakka Orçun'dan.
La vacca Saturno Saturnita.
Bilge de aldı bu arada. Yani Bilge'yi de şey görmeyelim. Bu arada normalde benim serverım
Tamam, geliyorum.
Geldim.
herkese kapalıydı. O yüzden Rüya en baştan gelemedi. Yani en baştan gelseydi her şey daha güzel olabilirdi.
<laughs> Bilge hemen almış şeyini ya.
Evet. Bakın bu sefer üçgen yapacağız, tamam mı? Düz durmayacağız. Hadi Rüya ben senden eşyalarımı video bittiğinde alırım.
Bakalım bakalım.
Şimdi arkadaşlara sıkıcı bir görüntü yaratmasın.
Ama benimki secret ya. Sizinki de mi secret?
E, Aleyna yok, bizimki mistik yani. Ne bekliyorsun Aleyna?
Peki şeyiniz kaç veriyor? üç yüz on iki, üç yüz on iki buçuk K veriyor benimki. Sizinki ka- kaç veriyor?
Ay bir dakika arkadaşlar. Ben gidip de bir nokta iki milyonluk vereni yapmayayım.
Ne?
Bana iki tane çıktı sonuçta.
Ece'yi
Bana e,
Hmm.
şey yap. iki yüz elli K veren.
hangisini yapacağım?
Tamam, ben iki yüz elli K vereni yapacağım. Orçun koş, sen de seninkini al. Tamam. Aa tamam, üç tane olmuş.
Ben en kötüsünü alacağım.
Rüya almış. Şimdi gelin üçgen yapıyoruz, gelin. Rüya birazcık uzak dur. Aleyna izle bizi. Bekleyin.
İzliyorum.
E, Rüya şeye bak. Aha oluyor mu? Niye olmuyor? Birazcık uzak duralım. Uzak durun biraz.
Heh.
Tamam. Bilge sen de birazcık uzaklaş.
Hadi lütfen.
Hayır. Event varken alıyorum
Aha oldu.
Aa oluyor.
sadece.
Oluyor.
Oluyor. Oluyor. Ben gördüm.
Oluyor. Hadi gidiyor.
Gidiyor. <laughs> Yaşasın.
Gidiyor arkadaşlar.
Evet de şimdi bir tane gelecek. Niye böyle yaptınız?
Hayır. Üç tane de gelebilir. Bir tane de, bir tane de gelebilir.
Evet de şansı yüzde on.
Aha. Ne oldu ya?
Hadi. Ne geliyor?
Şansı yüzde on. Niye öyle yaptınız?
Aa, gold geldi.
<laughs>
Oha.
Almayın hemen, event gelsin.
Niye?
Ya Mission gelsin.
Bekle, hayır.
Niye aldınız?
Hayır gelebiliyor bak mesela bir ben kendime çekeceğim, bir Rüya kendine çekecek.
Ne?
Bir ben çekeceğim, bir Rüya çekecek. Bekle, şu an bana geliyor.
Aa, ben çekemiyorum. Şey yerim yok.
Tamam Rüya bekle.
Gold Las Vaquitas Saturnitas.
Çek Rüya, Rüya kendine çek.
Vaquitas Saturnitas.
Tamam. Bekle çarpsın. Arkadaşlar gold'u geldi bir de. Arkadaşlar şimdi sıra geldi Orcalelo'ya.
Tamam.
Herkes e, aa ben niye bunu alıyorum arkadaşlar, ben niye her zaman az vereni almıyorum ya. En pahalısını alıyorum elime ya. Tam içime doğru.
Aynen öyle geç.
Tamam. Aa, sonra Bilge sen böyle geç.
Tamam.
Ha ben, ben
Bilge aynı ablan
Orçun
yapmama
gibi yap.
sen şuraya geç.
gerek yok mu?
Hayır. Dört tane lazım.
Var var, dört tane lazım.
Ha, evet sen de yanıma geç.
Ha.
Aa bir, oldu bile. Bakın.
Ya çok güzel.
Aha bakın geliyor. Geldi. Bekleyin. Şimdi mutasyon çarp. Belki köpek balıkları ısırır bunu. Arkadaşlar aranızda kura çekiyorum. Çünkü ben gerçekten almak istemiyorum. Benim zaten iki yüz milyonluk bebeğim oldu. Hadi bakalım. Dur, durun.
Ben, ben de almak
Benim yerim yok.
Durun.
istemiyorum.
Tamam.
Ben istiyorum. Kaç ben
Tamam durun. Aleyna ben sana alayım mı?
al. Yerin var mı? Al.
Tamam arkadaşlar Aleyna'nın olsun.
Ben şu yirmi beş milyonu satayım.
Aleyna istiyor. Aa Bilge de istiyor. Bilge de istiyor. Aleyna da istiyor. O zaman bir tane daha yapalım mı Aleyna için arkadaşlar?
Aa,
Herkesin bir tane daha orkalelası var mı? Ben Rüya'ya bir tane orkalelamı vermiştim.
benim var ama kaç tane var? Ya yaşasın.
Arkadaşlar video sonunda size yapacağız dedik mi yaparız. Ayşem Ece Arı her zaman sözünde durur. Hemen. Bence biz birazcık yanlış duruyoruz bakın. Gelin. Bakın şimdi Aleyna sen benim olduğum yerde dur.
Tamam.
Tamam.
Tamam durdum.
Bilge sen benim olduğum... Ay abimmiş bu. Abi sen benim olduğum yerde dur.
Duruyorum zaten.
Tamam. Bilge sen böyle dur biraz. Biraz böyle. Tamam ben de biraz böylemesine dur. Aha bakın oldu. Bakın oldu.
Yaşasın. Ay
Aha.
Aha.
yaşasın. Bize diamond gelecek gibi hissettim.
Aleyna'nın şansına diamond falan geliyormuş. Aa dur bekle, mutasyon çarpsın Aleyna. Geldi bakın. Tamam bakalım çarpacak mı? Çarpmasını bekleyelim.
Allah'ım bir daha çarpsın, bir daha çarpsın. Efe bana niye vuruyorsun? Bak alamayacağım
<laughs>
Aleyna artık sadece şeyden, şu morludan çarpabiliyor.
şeyi.
Hadi çarpsın.
Çarpmaz ya. Çok çok az bir şansı var.
Mor, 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 mor.
Mor mor. Tamam Aleyna, geri alabilirsin. Çarpmayacak gibi gözüküyor. Çarparsa da şansından çarpar. Şimdi arkadaşlar size neler aldığımı gösteriyorum. Şimdi ilk öncelikle böyle bir sandalye aldık. Yeni bir Okalele Okala. Sonra böyle yeni bir bebişiz. Arkadaşlar sonra Espresso Signora. Bugatino Neonio. Sonra yukarı kata çıkayım. Burada Tumtumcu bebe. Aa yok, bu Los Orcalitos'muş. Şimpanzini Spiderini. Los Tung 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 Citos. Sonra bakayım bir üst katta. Aha bir tane daha sandalye almıştım sanki. Bekle bakayım. Ha, başka da bir şeyim yok. Bir de Los Orcalitos'un falan.
Kuş, kuş. Ne oldu?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
<laughs> Ya hayır ya.
Çalmayın. Güzel.
Benimkilere bakın.
Arkadaşlar.
Ben gerçekten güzel şeyler aldım. Bakın benimkilere bakın.
Orçun'unkilere bakalım.
Bakalım.
Evet, Orçun bayağı bir geliştirmiş bu arada base'ini.
Üf, Üfe'nin sandalyelere bak.
Bakın. Ben de sandalye aldım. Mateo aldım. Sonra buradan Tigla, Tigroligre Frutonia aldım.
Mateo. Ben Mateo'yu satmıştım. S- satmak durumunda
Seyirciz ya.
Spiderini aldım. Ondan sonra da bir tane Odin aldım yukarıda o da.
kaldığım için.
Balon.
Tamam, gördüm.
Oo.
Şimdi bakalım arkadaşlar.
Rüyanınkine bakayım.
Rüyanın e, rüyada benim olan şeyler var hala ama olsun, alırım arkadaşlar onları, merak etmeyin. Hemen şöyle bakayım. Rüyada e, bakayım şunu almıştık fuse makinesine koyarız diye. Sonra şimpanzini spiderini almış. Bir tane Espresso Signora Lava.
Üf.
Sonra bakayım üst katında bir şey var mı?
Doldurmuş Rüya.
Bir de Los Orcaleritos.
Aferin kız.
Evet arkadaşlar, gelin o zaman toparlanın yanıma.
Tamam mı?
Toparlanın toparlanın toparlanın. O zaman bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like. Bay bay.
Hoşçakalın.